Aşk sana gelir. Üç maddesi var. Aşk sana gelir. Bir. Birinin seni keşfetmesine izin ver ya. Dominant olma, keşfetmesine izin ver. Bu önemli. Biriyle tanıştınız, bir şeyler hissediyorsunuz. Bırakın sizi keşfetsin. Biraz teslimiyete geçin, biraz bırakın. Sorular soruyor, cevap verin. Tabii ki saçma sapan sorulara verecek bir cevap yok. Ama normal sizi tanımaya çalışan, ailenizi, sizi, işinizi, gücünüzü cevap verin. Dominantlık yapmayın. İlişkinin kontrolünü ele almaya çalışmayın. O şekilde gidişatı bozuyorsunuz, akışı. İki, sormadığı hiçbir konuda bilgi vermeyin. Bakın bu çok önemli. Onun sormadığı hiçbir konuda bilgi vermeyin. Gerek yok. Gizem katacaksınız işin içerisine. Genelde kadınlar özellikle duygusallaşıp çok daha fazla konuda soru sorup çok daha fazla konuda bilgi veriyorsunuz. Mesela adam öyle bir şey sormamış, işte teyzeni anlatıyorsun, işte halanın terliğini anlatıyorsun. Gerek yok. Bilgi verme. Sadece sorular. Sadece o kadar yani. Bırakın daha fazla soru sormak için bir sebebi olsun. Merak etsin sürekli, kafada sürekli kursun. Erkekler özellikle az konuşan kadınlardan çok etkilenirler. Az bilgi veren, az cevap veren, az konuşan. Ve bu çok nadir bulunan bir durumdur. Çünkü kadınlar konuşmayı çok sever ve çok fazla anlatırlar. Onun için de o az konuşan, az bilgi veren kadınlar var ya, erkek için pırlantadır. Der ki aha nerede bulacağım? Yok. Birçok arkadaşım öyle kadınlarla evlendi mesela. Diyorum ki niye evlendin? Çok akıllı abi, çok az konuşuyor, gereksiz yerde hiçbir laf etmiyor diyor. Mesela baksanıza erkek kafa yapısına bakın. İlginç değil mi? Yerine göre böyle nokta atışı konuşan kadınlara bayılır erkekler. Hem de gizem yaratır. Üç, hiçbir şekilde görüşmeye çalışmayın. Çok duygusallaşınca çok görüşmeye çalışıyorsunuz. Niye aramadı? Dün görüştük ama bugün de olsun, yarın da olsun. Hayır, görüşmeye çalışmayın. Hayatınızın çizgisine devam edin. Normal akışa devam edin. Duygusallaşmayın. Duygularınızı kontrol edin. Duygusallaştıysanız ve yoğun duygularım var diyorsanız belli etmeyin. Birazcık rol yapın. Biraz, biraz oyunculuk. O kadar duyguyu belli etmenize gerek yok. Çünkü çok yoğun bir duyguya girdiğiniz zaman onun da girmesini bekliyorsunuz. O girmeyince uyuz oluyorsunuz. Diyorsunuz ki niye erkekler duygusuz? Hayır, seninle aynı hızda değil. Hepsi bu. Yaratım sürecimiz farklı. Bizim ergonomik yapımız çok farklı. Hemen duygusallaşamıyoruz. Siz duygusallaşsanız bile, hocam çok yükseldim falan belli etmediğiniz zaman kesinlikle aşık olur. Bakın üç madde söyledim. Çok basit şekilde anlattım. üç madde. Hiç uzatmayacağım bu videoda. üç madde. Bunları baştan bir daha izleyin. Bu üçünü uygulayın. Karşınızdaki insan direkt aşık olur. Başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. üç madde. dört beş yok. üç. Direkt aşık olur. Ve bu en fazla iki ay sürer. En fazla iki ay içerisinde bu adam size düşer. Birkaç görüşme, birkaç kahve içmek, birkaç çay içmek bitti. Direkt.
Ondan sonrası artık sizin fantaziniz, sizin zevkiniz. Aşık olan bir adamla ne yapmak istiyorsun? Kanalda var. Nasıl evleniriz hocam? O videolarda var. Kendinize iyi bakın.